İnsanın gizli düşmanı. Hazreti Mevlânâ insanın gizli düşmanını şöyle anlatır. Ey Hak yolcusu! Gerçeği öğrenmek istiyorsan Mûsâ'da, Firavun'da ölmediler. Bugün senin içinde yaşıyorlar. Senin varlığına gizlenmişler. Senin gönlünde savaşlarına devam ediyorlar. Bu sebeple birbirine düşman bu iki kişiyi kendinde araman gerekir. Mesnevi'de anlatılır. Hz. Musa Aleyhisselam Firavun'un sarayında rahatça yaşadığı halde Firavun boş yere çocukları öldürüyordu. Firavun hislerine uyarak tenini besleyen en büyük düşman nefsini kuvvetlendirdiği halde dışarıda bir kimsenin bana düşmanlığı vardır, bana haset ediyor diye vehme kapılan bir kişiye benziyordu. Bu adam benim düşmanımdır, bana haset etmektedir der. Halbuki kendisine asıl haset eden, asıl düşman olan o beslediği bedendir. Yani nefsidir. O benlik, o nefis sahibi olan kişi Firavun'a, bedeni de Musa'ya benzer. Firavun, düşman nerede diye dışarılarda dolaşır durur. Dışarılarda düşman arar. Duygularına esir olan kişinin nefsi beden evinde nazla, çeşitli nimetlerle beslenmektedir. Halbuki kendisi başkalarına, kendi dışında bulunan kimselere kin güderek elini ısırmaktadır. Düşmanını görürsün ya nefsini. Yukarıdaki beyitlerde ifade edildiği üzere insanoğlunun asıl düşmanı nefsi olduğu halde bunu kavrayamayanlar Firavun gibi düşmanlarını hariçte aramaya koyulurlar. Halbuki dışarıda bir düşman mevcut olsa bile bunun bir kimse yapabileceği kötülük mahdut olduğu halde nefsin azgınlığından maruz kalınan felaketler hariçteki düşmanın yapabilecekleriyle mukayese edilemeyecek kadar büyüktür. Mevlana bu hakikati müşahhaslaştırarak şöyle ifade eder. Ey hak yolcusu! Gerçeği öğrenmek istiyorsan Mûsâ da Firavun da ölmediler. Bugün senin içinde yaşıyorlar. Senin varlığına gizlenmişler. Senin gönlünde savaşlarına devam ediyorlar. Bu sebeple birbirine düşman bu iki kişiyi kendinde araman gerekir. Edebali Kuddise Ruhu Hazretlerinin Osman Gazi olan nasihatlerinin bir kısmı şöyledir.
Ey oğul! En büyük zafer nefsini tanımandır. Düşman insanın kendisi yani ham nefsidir. Dost ise nefsini tanıyan, yani nefsini terbiye etmiş, nefsinin menfi temayüllerini tanımış ve onu bertaraf etme yolunda olan kişidir. İnsanın içindeki gizli düşman. İnsanın içindeki nefsi düşman bilmek hususunda berrak bir görüş ve kavrayış sahibi olabilmesi çok güçtür. Hatta ham nefis ram olunduğu ölçüde dost zannedilir. Hariçteki düşmanı tanımak ve onun düşmanlığına karşı tedbir almak, nefsin düşmanlığını anlamaktan çok daha kolaydır. Çünkü nefis benliğimize dahil olduğundan onun kötülüklerini bile yakınlık sebebiyle müsamaha ile karşılarız. Bu keyfiyet tıpkı şuna benzer. Bir insan kendi evladında gördüğü bir kötü hali, aynı kötü hali müşahede ettiği komşu çocuğuna nazaran daha hafif kabul eder. Bunun sebebi kendi çocuğuna duyduğu yakınlık hissidir. Kendi nefsimizde başkalarının nefislerine karşı aynı durumdadır. İşte nefisle mücadelenin bir güçlüğü de bu husustur. Çünkü o benliğimizin bir parçasıdır. Bu vasfıyla onu benimseyip kabullenmek fıtri bir temayüldür. Fıtratın zıttına yürümek ise en güç bir ameldir. Hariçteki düşman kolayca tedbir alınıp mukabele edilebilecek ve korunabilecek bir varlık olduğu halde nefse karşı böyle bir keyfiyet mevzu bahis değildir. O, menfi ve müsbet temayüllerinin fıtrattaki dengesi ve beraberliği sebebiyle mücadele edilebilecek, karşı konulabilecek en azılı bir düşmandır. Bu düşmanın mağlubiyetine ise ancak ve ancak haset, his ve temayülünün yok edilmesiyle hükmedilebilir. Hasedi yok etmenin güçlüğü. Sırrı Sakati Kuddisi Ruhu Hazretleri dersinde talebelerine müminlerin dertleriyle dertlenmeyen onlardan değildir hadisini izah ederken bir talebesi heyecanla içeri girer ve "Üstadım, sizin mahalle yandı, kül oldu. Yalnız sizin ev kurtuldu" der. Sırrı Sakati sevinç içinde "Elhamdülillah" der. 30 sene sonra bir dostuna "Ben o vakit elhamdülillah demekle bir anlık da olsa sırf kendimi düşünmüş, felakete uğrayanların ızdırabından uzak kalmış oldum. İşte 30 senedir o halimin tevbesi içindeyim" der.
Bu misalde gösteriyor ki velayete kadar yükselmiş insanda bile bu hisler hala barınabilmekte ve fırsat bulduğunda sahibinin en küçük bir gafletinden istifade ile ortaya çıkabilmektedir. Sırf bu misal bile nefisle uğraşmanın ve ondaki en menfi temayül olan hasedi yok etmenin güçlüğünü göstermektedir.